Bir şey diyeceğim. Şimdi az önce biraz video girişi konuşması yapmaya çalıştım da. Abi kendimi şizofren gibi hissediyorum lan, konuşamıyorum. Vallahi kendi kendine konuşmak da kolay iş değilmiş. Her neyse, şimdi siz beni muhtemelen tanımıyorsunuz. Zaten nerede tanıyacaksınız onu da bilmiyorum. Ben yeni bir hesap açmaya karar verdim. Daha doğrusu YouTube hesabı. Buraya arada bir Clash Royale videosu yükleyeceğim. Yani sık olur mu bilmiyorum. Kendi kafamda öyle eğlencesine ürettiğim videoları yükleyeceğim. E, bugün de ne yapacağım? Ben X A oynuyorum normalde. Şöyle benim bu tar böyle bir yaptığım deste var. Allah iskelet gitti. Böyle yaptığım bir deste var. Ancak ben normalde aslında Icebow oynuyorum. Icebow'da bilmeyen varsa burada varsa gösteririm. Ya Icebow'da işte şey oluyor. Mesela Valkyrie yerine evrilmiş şövalye oluyor. Kartopu yerine kasırga oluyor. Icebow işte. Ben sadece bu şekilde değiştirdim. Değiştirmemin sebebi de okey. E, şövalyemiz var ancak kasırgaya eklediğimde bir tane evrim eksik kalıyor. Bir de kasırga nerf'inden sonra da çok gitmiyor yani. Icebow'da zor kasılıyor. Üstüne çok fazla muhafıza eşleşmesi geldiği zaman da kazanmak neredeyse imkansız oluyor. Çünkü evrimli Valkür ve bu e, evrimli kartopu X Y'ine çok güzel gidiyor. Çok güzel kule kitleyebiliyorsunuz. O yüzden şu anlık bu desteğiyle oynuyorum. Daha sonra başka desteler de oynarız tabii ki. Farklı farklı destelerim de var. Bunlarla bir şey denemişim. Burada süt adamı destesi var. Bunu mücadelede oynamıştım. Eğlenceli bir deste çünkü. İşte bu şekilde bir deste oluşturmuştum daha önce. Her neyse, önemli değil bunlar şimdi. Bugün bu desteğiyle oynayacağız. Dediğim gibi benim adım Mahir. Beni ilk defa görüyorsunuz muhtemelen. Şimdi buna birkaç maç atacağım. Neredeyim şu an bakayım. Dünyada yedi bin dört yüzdeyiz. Fena bir sıralama değil. iki bin. Şunu bir iki bin iki yüze yakın bir şeyler yapsak güzel olacak. Neyse, hızlıca maçlara geçelim bakalım. Yani ilk sayını ben seviyorum. Çünkü hem defansif hem böyle atak, böyle değişik bir combo oluyor. Doğru yerde saldırdığımı çok da güçlü oluyor. Şimdi rakip, evet. Bu arada roketim on dört seviye olduğu için bu kıvılcıma tek atmıyor ama sorun değil. Önüne bir şeyler dolduruyor. Bize tomruk atınca ölüyor zaten. O yüzden sıkıntı yok. Birkaç üç dört kartım burada on dört seviye ama yapacak bir şey yok. Önüne bir şey atar kesin. Bunlar bunu boş yollamaz. Hayret yani. Şu an çok şaşkınım. Dondurması falan yoktur zaten bunun. Bunlarda genelde büyük büyük büyü de olmuyor. O yüzden rahatça savunmamı kurabilirim herhalde. Aa, tamam, o boş bir tomruk oldu. O dartı görmez sandım çünkü. Adamın kötü attı demek ki. Kötü attığı için bize de kötü bir hamle yaptırdı.
Şimdi tersten bunu basacağım çünkü tankı çıktı. Ne, ne atacak bilmiyorum. Tamam. Bunu hafif bir geri attırsam. Tam çarpmasını çıkardı. O dev iskeleti gör, görmedi. Güzel güzel, çok güzel. Şu an çok güzel gidiyoruz. Tamam. Şöyle gel, şöyle gel. O Valkyrie kesin, sonra bana gelin. Tamam mı? Sonra ben sizi çekerim falan filan. Öldür öldür, sıkıntı değil. Böyle gel. Ya işte bak, bu defansı seviyorum ya, anlatabiliyor muyum? Geçemez ki abi, imkanı yok. X'e de fena kilitledik. Güzel oldu. X X Royal T X X ismini şimdi görüyorum. Değişik bir isimmiş. Okey. Ee, kesin Dev Goblin'i basacak o zaten. Yine bas. Aa, bunu bastı. Yani. Yalnız biraz sıkıntı var. Çünkü <laughs> Dev İskelet vuracak. Ya orada Valkyrie atsam Valkyrie direkt geberecek ki daha kötü olacaktı. Tek doğru, yani doğru hamle yaptık bence. Hasaydık ama sıkıntı yok. Zaten iki rokette biz kuleyi de alıyoruz. O yüzden sıkıntı yok bence. Elim çarptı. Kartopu atacaktım. Vallahi kartopu atacaktım. Neyse ya. Savunuruz herhalde. At çarpmanın. At çarpması var, atacak. Atmadı, sorun değil. Şimdi attı. Değişik oynuyor kanka. Çünkü hani ne diyeyim. Ben kartopu döndüreyim de X ayını şimdi kitleyemeyiz falan. Kartopuyla kitleriz. Kartopun döndüğünde atacağım zaten. Evet. Basmasak da olurmuş. Her neyse. Hayır hayır. Kuleye vuracak. Kuleye vuracak. Ah. Oğlum çok heyecan yaptım lan. Bunu bir el daha savunmamız lazım bizim bu arada. Ancak bu defans biraz zorlu olabilir diyeceğim de yok ya. Hallederiz. Geçemez ki. İmkanı yok. Tamam tamam. Geçemez. Ya nasıl geçecek ki zaten. Kartopunu mecbur çıkaracağım şu an. Sen de şöyle gel. Gitme şuraya buraya. Kulede patlamaz o zaten. Şöyle atayım bir de. Yani savunuyorum şu an. Fırsat bulursa roket atarım yani ama. Gerek de yok yani. Semih'in bir sözü var. Semih herkes tanıdı zaten. Maçı kazanmak için kuleyi almanıza gerek yok diyor. Ki öyle cidden, cidden yani. Kuleyi almama gerek yok. Zaman oynasam bile yetiyor bana. Öyle değil mi? Zaten adam zor geçer benim savunmamı. Şöyle atarım, böyle atarım yani. Anlatabiliyor muyum? Tamam. Sıkıntı yok. Al. Yani o fark kapatamaz. İmkanı yok. Çok zor. Bilerek yer... Aa, geriden attım, ona rağmen gördü. Tamam.
Sen şimdi eyvah. Tamam, sıkıntı yok. Yani işte geçemiyor ki, yapacak bir şey yok adamın. Önüne bir şey atar diye belki attım. Atarsa güzel olur. Attı ama denk gelmedi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok ya. At öfkeyi. Öfkeleyecek onu da. Ne zaman? Gel. Şöyle gel. Allah ittirdi. Bu iş güzel olmadı. Ne yapıyorsun? Tam sıkıntı yok. Abi ben çok korktum ya ittirince. Neyse. Biz kazandık bu maçı ya. Rahat kazandık. Hayır. Lütfen. No. Neyse, sıkıntı yok. Her türlü savunuyoruz. İmkanı yok. Adam sabahtan beri deniyor ama tutturamadı bir türlü. Ah be. İyi oyundu ama, iyi oyundu. İşte ilk sayıda böyle maçlar başta çok iyi kitlersen böyle ve atak fırsatı bulamazsam full defans yaparak geçiyor. Daha sonra kazanıyorum zaten. Ya da kuleye alırsam direkt bitiyor. Ama maçlar genelde bu şekilde uzun sürüyor. Bir maç daha girelim. Evet. Aron J R. Adamın klanda da klan etiketi var. O bende var mıydı? Var. <laughs> Güzel oldu. Birinci New York'tan çünkü kanka. Tamam. Bip hop bip hop bip hop. Birinci şövalye. Ha. Büyüsü asıl beni etki önemli ediyor. Etki ediyor. <laughs> Önemli ediyor. Asıl büyüsü beni ilgilendiriyor. Çünkü büyüsüne göre X-Ray'imi konumlandırıyorum. Ya da konumlandırmıyorum mesela büyüsüne göre. Bir ve Celat'a bedava şu an almış olduk. Roket hasar verdik, güzel oldu. Evet, deste çok garip gerçekten. Kalp atıyor ama ben de kalp atacağım. Destesi baya garip. Cellat. Prens. Aha tamam. Şu an ne atacaksın bilmiyorum ama ben her türlü. Hı. O kule eklenir yalnız. Şöyle bir de ortalı bir şey atıp ha. Yetiştim bu. Yetiş. Yetişmedi. Evet. Sırf bu yüzden kaybetmiş olabilir bir şey değil mi? Hadi bakalım. Evet, iskelete de bok gibi attık. Ya, pardon, affedersiniz. Tamam. Tamam, ağlıyor şu an. Aldığına göre.
Oraya sığmamızın imkanı yok şu an zaten. Az önce bize kalp atıyordu, şu an ağlıyor. Yani bak ilk sayında bak çok kötü kaybettik. İlk sayında bir kuleyi verdikten sonra şu kuleden ilk sayıyı alamazsın, tamam mı? Biz bu kuleyi bir şekilde alabilirsek uzatmalara doğru roket çevirerek buraya almamız lazım. Sen tamam. Ortadan Pekka gelir mi? Gelmez muhtemelen. Şu evrimli kartopumu döndürürsem güzel olacak. Evrimli kartopuyla atak yaparsam ancak bir şey çıkarabilirim çünkü. Başka türlü çok çıkmaz bir şey. Ama burada döndürelim mesela. Hiç gereksiz bir yere attım. Sırf döndürmek için. Şöyle koyuyorum direkt. Şuradan bir şeyler atacak da. Ne, ne atacak? Tamam. Yaklaş. Tamam. Güzel. Ay. Ya benim elim bugün var ya. Değişik kartlar atıyorum sürekli. At kartını. Hayır. Elimi kartı burada çalışmaz. Güzel konumlandırdı. Bu, bu maç gitti. Şu an bunu atsak böyle şövalye göreceği için geçmiş olsun yani. Her neyse ya. Emoji atıyor mu? Atıyor. Evet, böyle insanları anlamıyorum. Buna bu arada sinirlenmiyorum bile. Yani olgunluk bunu gerektirir de. Bir maç yendik, bir maç kaybettik. Ya başta gerçekten attığımız Valkür çok kötüydü. Tesla'yı da koruyamadık. Valkür atmasak daha güzel olacaktı. Yani ya Tesla'yı koruyacaktık ya da Valkür atmayacaktık. İkisini de yapamadık, beceremedik. Sıkıntı yok. Bir maç daha girelim. Pizarro enorme. Yani güzel bir flaması var aslında. Hoşuma gitti. Tamam, biz de kartopu atalım. Evrimini dö- döndürüyoruz yani, güzel oluyor. Ne atacak? Hmm, yine mi kıvılcım? Sağdan bunu atardım da çok riskli çünkü adamlar şey yapıyor. X'e biraz kuleye vuruyor, sonra Dev Goblin ya da ilk Barbar'ı basıyor. Hem sağ ya da sol gidiyor yani öyle olunca. Şöyle, şöyle güzel bir şey atalım. Şu an önü destekleyemez onu. Çünkü şey yaptı. Tahmin edemeyeceği yere atacağım. Buna deneme yapıyor. Sonuçta o illa oraya atmamıza gerek yok. Evet mesela yani yine savunduk. Tamam. Bunda Dev Goblin de vardı muhtemelen. Direkt önüne basacağım hatta. Tesla da atabilirim aslında. Tamam.
Gelen kartları da savunacak Tesla'mız zaten. Tamam, onlar da bir şey yapamaz bana. Şöyle yaparım, böyle yaparım. Oba. Oba. Evet, kartopunu kötü kullandım, yine de savundum. Kartopunu daha iyi kullansaydım buz büyüsüne gerek bile kalmayabilirdi ama. Tamam. Aç, açı çok yavaş bu arada. Özellikle buz büyüsü yavaşlattığı zaman neredeyse vuramıyor yani. Şimdi bekliyorum. Arkadan bir şey atarsa direkt basacağım bunu. Soldan ba- atarsa basacağım yani. Tamam. Ona basmam. Kıvılcım falan atsa belki basabilirdim ama. Şu an evrim de var. Hmm. Onu tamam. Köprü hakimiyeti kurmak önemli. Aa, köprüde kalmış yani. Köprü hakimiyeti kurmak önemli derken köprü hakimiyetini kuramadık. Evet. Buz büyüsüne vursun. Öyle şey atacağım. Ana. Ana. <laughs> Sıkıntı yok ya. Çok büyük problem değil. Şimdi ne atacaksın? Direkt kartını basarım vallahi. Oba. Şimdi bir de bunun dönüşü var. İyi savunma yapmamız lazım. Tamam. Çarpımız attı. Yani küçük hasar vermekte amacım zaten benim. Güzel tahmin yaptı. Şu vurmasın da. Abi vurma. Bir tane daha vuracak o. Onu tamam, sıkıntı yok. Biz hala okeyiz ya. Çeviririz bence. Çok da geri değiliz şahsen. Bence. Tamam, bunu kaçırmam mesela. Yani gördüğümü yapıştırırım. Şimdi baktı. Canı az. Değerlendirmeyecek. Önüne bir şeyler atacak falan. Ama ben öldüreceğim onu zaten. Bu bir tane daha. Tamam, fena değil, güzel. Yani büyük büyüsü olmadığı için biz her türlü bunu yeneceğiz ya, ben eminim. Ben insana gerek yok. Allah. Roket basacaktım da izin vermedi. Dedi roket basacaktım ben. O dedi ki hayır basamaz. Evet, böyle oldu. Yalnız şimdi ben Kartopu şov. Yes. İşte azıcık hasar verdim mesela. Yetti yani, görüyor musun? Tamam, şimdi ne olacak? Savunacağım abi. Bu kadar basit yani. Tamam, imkan yok. Yo yo yo, sen geçemezsin. Kusura bakma. Özür dilerim. Hele evini vakti varken. Oo. Kuleye atalım. Gerek yok buraya atmaya. Çeviriyorum desteği bir yandan.
Tamam. Mega daha önemli. Önce Mega'yı alsın. Güzel, çok güzel. Mega'yı alamadık da. Yine sıkıntı değil. Yani işte. Hayır. Aa, tamam, sıkıntı değil. Bir roket savunmamız lazım çünkü ufak bir hasar verecek o zaten. Bunu da buraya atalım direkt. Şu an imkanı yok kazanmasının ve iyi önde diyelim. Aa, benim oyun İngilizce'de kalmış ya. Bir tane yabancı arkadaşla konuşuyordum da onun için İngilizce almıştım. Türkçe yapalım bari oyunu. Yapalım da şu an kaç? Video on altı dakika mı olmuş? ona yakın bir şey. Bir maç daha girsem mi? Şimdi ilk video çok uzun tutmak mantıklı gelmiyor bana ama bir maç kaybettik ya. Bari iki maç kazanmış olalım da bir anlamı olsun değil mi? İki ma- diğer iki maçta şey geldi karşımıza. Ne denir ona? İkisinde de şey geldi, kıvılcım geldi. Gerçi bu, bunu burada bitirelim, tamam mı? Biz daha sonra beraber sizle görüşürüz. Ben yine video çekerim daha sonra zaten. Yani yorumlarınızı yazabilirsiniz, bekliyorum. Çok fazla kişinin video göreceğini düşünmüyorum ama görenler en azından yorumlarını yazabilir. Arkadaş eklemek isteyen olursa da bana yazabilir yorumlardan. Ben ulaşırım size. Hadi o zaman kendinize iyi bakın, görüşürüz. Hoşça kalın.